Merhaba Çalışkan ailesi. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gece 3 sularında Herobrine'i birisi bıçaklayarak öldürmüş. Biz de arkadaşlar o katili bulmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar sizler de bize yardım etmek istiyorsanız siz de arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ki bize katil bulmamızda yardımcı olun, tamam mı? Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra arkadaşlar bildirimleri açın. Yani zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Eğer yapmazsanız okumam arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve yorumları da Çalışkan ailesi ölmez. Bu sadece bitmez anlamında yorumlarına kalp bırakıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar ya, dediklerimi yapın. O zaman Çalışkan ailesi video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben de isminizi okuyorum arkadaşlar. Irmak, Ali, Kerem, Celil, Murat, Ayşen, Bekir, Tuncay, Hakan, Pınar, Ceylin. Evet, bunlar videonuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Gürol, artık göreve başla.
Tamamdır Kerem komiser, hemen başlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle açalım. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar bıçak var. Bu bıçakla Herobrine'i öldürmüş arkadaşlar. Yani tam da Herobrine ölüsü yanında bu bıçak vardı. Şimdi arkadaşlar bulmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar buradaki pompalı silahımızı şöyle alalım yani her önleme karşı. Evet arkadaşlar, ilk sorguya çekeceğimiz kişi dilenci. Hey dilenci.
Ne oldu abi, ne oldu ya? Ben bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın? Şimdi seni gece 3 sularında burada gömmüşler.
Evet abi, ben evsizim ya. Ben ne yaptım abi? Evim yok benim. Ben buradayım abi. Ben dışarıda kalıyorum.
Sen demek ki dışarılarda kalıyorsun. Peki Herobrine'i bıçaklayan kişi gördün mü?
Evet gördüm abi. Bak bu madendi.
Oha, madenci mi? Madenci sen mi yaptın lan?
Abi yemin ediyorum ben yapmadım.
Sen yapmadın. E peki dilenci öyle demiyor.
Abi yemin ediyorum ya. Ben gece 3'te abi madendeydim.
Madende miydin? Dilenci peki neden yalan atıyorsun?
Hayır abi. Vallahi abi ben onu gördüm ya.
Nasıl gördün oğlum? Ya bak benim kafamı karıştırıyorsunuz ha.
Lan madenci, sen bana para vermedin mi gece 03'te?
Ya oğlum ben sana gece 3'te para vermedim. Ben sana gece 3.30'da para verdim. Eve gidiyordum, madenden gece 3.30'da çıktım. Sen de madenin kapısında değil miydin?
Evet abi, madenin kapıdaydım.
O zaman.
Ha anladım. Yani madenci sen gece 3.30'da madenden çıktın, evine doğru giderken dilenci gördün ve dilenciye para verdin, öyle mi?
Evet abi doğrudur, yemin ediyorum ben bir şey yapmadım.
Peki ondan sonra nereye gittin?
Abi eve gittim, çoluklarımla çocuklarımla oyun oynadım.
Peki gece 3.30'da çoluk çocuğun uyumuyor mu senin?
Abi gece 4'tü.
Uyumuyor mu onlar?
Abi yok, beni beklemişler.
Allah Allah, peki çocuğun kaç yaşında senin?
Abi benim çocuğum kaç yaşında, şöyle bir düşüneyim. Abi benim çocuğum 7 yaşında.
7 yaşında. Allah Allah, neden bu kadar düşünüyorsun?
Abi bir şey ben kafamda tutamıyorum, geri zekalıyım.
<laughs> İyi, tamam madenci. Her neyse arkadaşlar, tamamdır. Demek ki madencide de bir şey yok. Peki Sado'ya geçelim. Merhaba Sado.
Aa, merhabalar, ne oldu kardeş, söyle bakayım.
Şimdi gece 3'te neredeydin?
Gece 3'te mi kardeş? Mahallede kafayı çekiyorduk.
Mahallede kafayı mı çekiyordunuz?
Ha kardeş, <laughs> bir de ateşin üstünden fen atlıyorduk. Sen de gelsene la, bayağı eğleniriz.
Ya beni falan çağırma sen şimdi. Şimdi seni sorguya çektim, tamam mı? Bak görmüş olduğun gibi Herobrine'i birisi öldürmüş. Biz de öldüren kişiyi bulmaya çalışıyoruz.
Tamamdır kardeş, ben öldürmedim.
Tamamdır. Sen üstüne hep bıçak taşırsın. Bu bıçağı gördün mü bakayım?
Aa, benim eski bıçağım.
Ne?
Eski bıçağım mı? Eski bıçağım mı? Sen mi öldürdün lan?
Abi yok la. Benim böyle bıçağım vardı. Yani ekmek kesiyordum. Hem de yanımda taşıyordum. Sallama deriz biz ona. Bıçak demeyiz. Anladın mı gülüm?
İyi tamam öyle dersin. Peki öldüren kişiyi gördün mü? Herobrine'i burada gördün mü?
Evet gördüm.
Nasıl? Kim o peki o?
Kim biliyor mu, dilenciydi.
Dilenci miydi? Dilenci doğru mu?
Abi Allah Kur'an Kerim tattın ki ben bir şey yapmadım ya. Benim evim yok abi. Benim üstümde bir tek ne lan?
Oğlum sen bu bıçağı sen tanımıyor musun?
Haydi abi ben o bıçak ne bilmiyorum abi. Ben ekmek doğru biliyorum ya.
He peki seni ben biraz daha sorguya çekeceğim. Peki madenciden parayı aldın. Sonra ne yaptın sen o parayı?
Abi ben ne yaptım biliyor musun? O parayla gittim kendime yemek aldım.
Yemek mi? Saat kaçta?
Gece 04'te abi.
Gece 04'te mi? Allah Allah.
Ya bir şey diyeceğim. Polis kardeş. Gece 04'te hiçbir yer açık değil ya.
Evet daha hiçbir yer açık değil oğlum, yalan söyleme.
Aa evet, gece 04'te hiçbir yer açık değil. Lan sen yalan mı atıyorsun?
Abi yo ben yemek aldım Allah Allah. Sen ne lan? Açık değilse torbacıya çıktım mercimek torbası aldım.
Mercimek çorbası aldın demek ki. Allah Allah.
Kardeş sabah 4'te her yer kapalı olur. Saat gece 4.45'te açılıyor bütün çorbacılar. Yani ben dışarıda olduğum için bilirim yani.
Evet bazen bizim mesai de sabaha kadar sürüyor. 4.45'te açılıyor, yalan atma.
Allah Allah. Lan dilenci sen yalan mı atıyorsun?
Haydi abi ya Allah Allah belki de 4.45'ti yani ben bilmiyorum. Ama yani en son saate baktığımda saat 4'tü.
Allah'ım yarabbim ya, kafamı karıştırdınız hepiniz. Her neyse tamamdır. Siz de şimdi üçünüze geleceğim birazdan, tamam mı? Şimdi sıra geldi kasaba. Merhaba kasap.
Abi ne oldu abi, ben bir şey yapmadım, yemin ediyorum Kur'an-ı Kerim çarpsın ki ben bir şey yapmadım abi.
Tamamdır, sen bir şey yapmadın, sakin ol. Sen şimdi gece 03'te neredeydin?
Abi ben gece 03'te evdeydim.
Evde miydin?
Evet abi evdeydim, ben çocuklarımla birlikte televizyon izliyordum.
Çocuklarla birlikte televizyon izliyordun.
Aha abi evet, ondan sonra yemek falan yiyorduk yani.
Tamamdır, gece 03'te televizyon izliyordun sen evde. O zaman şöyle sorayım. Ne izliyordun bakalım?
Abi ne mi izliyordum? Sonic izliyordum abi, Sonic.
Sonic mi izliyordun?
Evet abi, Sonic'in bir tane dizisi var ya, onu izliyordum abi.
Sonic'in dizisini izliyordun, tamamdır.
La bir şey diyeceğim kardeş. Gece 3'te Sonic'in dizisi yok ki.
Nasıl yok ya?
Evet abi gece 3'te dizisi yok.
Oğlum sen nereden biliyorsun?
Abi ben dışarıda televizyonları izliyorum ya mağazadaki.
Ha tamamdır.
Evet ya şey diyeceğim. Gece 3'te dün akşam Sonic'in dizisi yoktu ki.
Sonic'in dizisi yok muydu? Bir dakika düşüneyim. Aa evet. Arkadaşlar Sonic'in dizisi sadece perşembe günleri çıkıyor. Ve o da akşam 9'da çıkıyor.
Pardon abi ya, Spider-Man'miş, unuttum ben onu, kafam karıştı.
Allah Allah. Oğlum sen Spider-Man'le Sonic'i nasıl karıştırıyorsun?
Abi yemin ediyorum Spider-Man izliyorduk.
Bir dakika düşüneyim şöyle. Gece 3'te dün Spider-Man var mıydı peki? Ha? Var mıydı? Sado var mıydı ha?
Evet kardeş, gece 3'te Spider-Man vardı.
Tamamdır, varmış arkadaşlar. Demek ki tamam kasap, sen doğru söylüyorsun.
Evet abi doğru söylüyorum ya, kafam karışmış, kusura bakma. Çok çalışıyoruz biliyorsun yani, halkımıza hizmet ediyoruz.
Evet doğru doğru, halkına hizmet ediyorsun neyse. Arkadaşlar vallahi ben şu an hiçbir şey anlamadım. Herkes arkadaşlar birbirini suçluyor ve herkes arkadaşlar yalan niteliğinde sözler söylüyor. Vallahi ben anlamadım Kerem komiser, ne yapacağım?
Gürol biraz daha çok çalış, daha çok üstüne düş. Böyle paralel sorular sor, üçgen sorular sor ki onları kısra, onları araya al tamam mı?
Tamamdır Kerem komiser. Arkadaşlar tamamdır, Kerem komiserin dediği gibi arkadaşlar üçgensel bir sorular soracağım. Yani arkadaşlar Çarpıtırıcı sorular soracağım arkadaşlar ve bu şekilde bunları yakalayacağım. Her neyse, tekrardan sorguya çekelim. Arkadaşlar benim şu an en çok aralarından şüphelendiğim kişi dilenci. Dilenci.
Ne oldu abi ya, ben bir şey yapmadım diyorum sana. Ben bıçağı nereden buldum abi?
Tamamdır, bıçağı nereden bulacaksın? Peki akşam yemek yedin mi? Sen günde kaç öğün yemek yedin dün?
Abi ben günde 5 öğün yemek yedim.
5 öğün yemek yedin. İlk yemeğini saat kaçta yedin sabah?
İlk yemeğimi abi ben sabah 7'de yedim.
Peki 7'de yedin. İkinci yemeğini kaçta yedin?
11.30'da abi.
Tamamdır, toplam 2 oldu. Üçüncü yemeğini kaçta yedin?
Üçüncü yemeğimi abi ben saat 16.30'da yedim.
16.30'da yedin, tamamdır. Dördüncü yemeğin peki?
Abi dördüncü yemeğim ise saat 12.30'daydı. Evet 12.30.
Tamamdır. Peki nerede yedin?
Abi kasaptaydım, kasapta.
Kasapta mı yedin? Kasap doğru mu?
Aa evet vallahi billahi dilenci geldi. Doğru, saat 12.30'da dilenci geldi.
Ha, dilenci geldi. Peki ne aldı senden?
Abi bir tane bonfile et aldı.
Bir tane bonflet mi aldı? Oha lan, nereden aldı parayı?
Abi bir tane zengin birisi abi şey bıraktı bana yemek, para bıraktı, ben de o parayla gittim bonfile aldım.
Ha, bonflet aldın, tamamdır. Kasap peki sana şey diyeceğim. Bu bıçağı gördün mü sen hiç?
Lan o benim bıçağım.
Nasıl ya? Nasıl senin bıçağın?
Evet yemin ediyorum Kur'an-ı Kerim çarpsın ki benim bıçağım. Aha sabah da benim bu bıçağım kaybolmuştu.
Ne kaybım oldu?
Evet abi, hatta sabah değil, bir dakika, akşam sularında ben tam da et keserken abi birisinin et hazırlıyordum. Ondan sonra böyle masanın üstündeydi. Sonra bir baktım abi çalınmış hatta. Allah Allah dedim.
Demek ki çalınmış. Kamera kayıtlarını bana gösterir misin?
Hayır gösteremem abi çünkü kameralarım bozuk.
Bozuk mu kameraların? Bak bu ne kadar zarar biliyor musun? Bak sana şimdi ceza yazabilirim. Bak bir daha bozuk olursa vallahi çok büyük şekilde ceza yazarım sana, tamam mı?
Tamamdır abi, bir dakika ya, hatırlamaya çalışıyorum.
Hadi lütfen hatırla, lütfen hatırla. Bu bıçağı saat kaçta kaybettin? En son kim hazırladın?
Bir dakika abi, en son ben yemeği işte saat 1.30'da hazırladım abi ama ondan önce bıçağım kayboldu.
Ondan önce bıçağın kayboldu, tamamdır. Hadi lütfen hatırla kasap, hadi bakalım lütfen.
Hadi kardeş ya. Hadi hatırla da vallahi bizi bu illetten kurtar.
Tamamdır yani. Bu bıçak sana ait değil mi? Eminsin.
Yemin ediyorum abi Kur'an-ı Kerim çarpsın ki benim yani benim.
Tamamdır senin. Hadi lütfen hatırla, lütfen hatırla.
Abi hatırladığım kadarıyla dilenciye yemek hazırladıktan sonra benim bıçağım kayboldu.
Dilenci yemek hazırladıktan sonra kayboldu. Dilenci doğru mu?
Abi ben ne yapayım o bitti Allah Allah, ben sadece yemek yiyip gittim yani dışarı.
Yemek yiyip dışarı gitti. Allah'ım yarabbim ya.
Lan dur, ben de bir şeyler hatırladım.
Ne hatırladın Sado?
Lan ben bu salağı gece 2.45'te dilencinin elinde bu bıçağı gördüm ha.
Bıçağı mı gördün?
Evet, hatta sordu bana. Kardeş bu bıçağı kaça aldın diye de bedavaya çaldım diyordu.
Ne? Çaldın mı diyordu?
Evet kardeş.
Evet ya, büyük ihtimalle şey bu. Evet abi, evet abi, büyük ihtimalle dilenci çaldı.
Dilenci çaldı. Lan dilenci doğru mudur lan? Sen mi öldürdün Herobrine'i?
Evet abi, abi istemeyerek olmadı.
Lan sen mi öldürmüşsün demek ki?
Abi yemin ediyorum Kur'an-ı Kerim çarpsın ki ben öldürmedim.
Lan kardeş hapisten çık, vallahi ben de sana bir tane bıçak takacağım ona göre. Ulan beklettin bizim burada ya.
Vallahi ya, o kadar insan senin yüzünden burada bekledi, gördün mü? Lan neden öldürdün Herobrine'i, çabuk söyle.
Abi yemin ediyorum istemeyerek olmadı, yemin ediyorum.
Tamamdır Kerem komiser. Katili bulduk. Dilenciymiş katili.
Tamamdır dostum, hemen onu hapse atacağız şimdi.
Tamamdır hadi lan yürü bakalım, yürü.
Hapse gidiyorsun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dilenciyi bulduk arkadaşlar. Katil dilenciymiş. Onu şimdi hapse gönderdik ve ona müebbet hapis verdim. Merak etmeyin. O zaman arkadaşlar burada da videonun sonuna artık gelebiliriz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolara tıklarsanız eğer inşallah en çok istediğin şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videolara tıkla tıkla. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.